Aslında böyle olmazdı. Bir yanlış anlama, bir yanlış kanıyla geldik yan yana. Sahilde gece saat bir. Resmini çektim. Çektiğim resmi değilmiş. Çektiğim saçları ve saçlarının kokusu imiş. Ah eşek kafam benim ah. Hadi resmini çektin. İçine niye çektin? Çektim abi. Hem de içime içime. Vallahi çok güzeldi. Billahi çok güzeldi. Pişman değilim. Konuştuk az daha, biraz daha. Sonra durduk. Yürüdük yan yana. Yana yana. Sonra sustuk. Korktuk zar. Kül attık üstüne. Ama sönmedi. Altında kor var. Sadece kül attık. Söner mi bilmem. Bildiğim ciğerdeki kokusu, içimdeki sevgim. Şimdi bazen içim, bazen sevgim acıyor. Bazen içim, bazen sevgim acıyor.